Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün internetin Wi-Fi'sinin daha çok çekmesi için bir şey göstermek istiyorum. Herkesin evinde bunlardan vardır. Bunları bu halde, yani çanak haline getiriyorsunuz. Çatılardaki çanaklar oluyor ya. O hale getiriyorsunuz. Ben tam yapamadım ama öyle bir şey oldu. Bunları şuraya takıyorsunuz. Böyle şuraya doğru takıyorsunuz. Bu halde. Şurasını kapatıyorsunuz. Hiçbir yerden hava almaması lazım. Buradan böyle siz nerede oturuyorsanız o yöne doğru çeviriyorsunuz. Ben arkada oturuyorum. Arkaya doğru çeviriyorum. O tarafa doğru daha çok wifi gelecek. Öyle umuyorum. Zaten öyle de olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Alttaki abone ol butonuna tıklarsanız seviniriz. Teşekkürler, iyi günler.